Hep arkadaydın. Sonra bir gün birdenbire seni ekran önünde gördük. O dönemin popüler yarışması, yarışmanın adı Popstar'a, O Ses Türkiye'de isim geldi neredeyse.
Popstar.
<laughs> Popstar'da hatta işte geçen gün de izlerken Bayhan'ı gördüm. Kanal D'de bir yerde çıkmıştı. O Bayhan'ı meşhur eden yarışmada seni jüride gördük. Ve tarihin yazdığı en gıcık jüri üyesi olarak. İşte herkes dedi ki numara yapıyor. Halbuki ben seni tanıyordum. <laughs> Sen oydun. Yani sen insanlara soru sorarken ve insanları eleştirirken hep öyleydin. Nereden aklına geldi öne çıkmak? Senin fikrin miydi?
Hayır, Aksoy'un fikriydi.
Aksoy'un fikri miydi?
Aksoy'un fikriydi. Onun orijinalinde jüri 3 kişiydi. İlk teklifi Yonca Evcimik'e götürdük. Yonca Evcimik reddetti. Bu yarışmada hiçbir şey olmaz diye. Böylece <laughs> Yonca Hanım'ın da televizyonculuğunu <laughs> anlamadığını ortaya çıkmış oldu.
<laughs> Ortaya çıktı.
Sonra o zaman Şahin Özer bize Yonca Hanım'ın yerine Deniz Seki'yi önerdi. Ercan Saatçi ve Ahmet San'la anlaşmıştık. 3 kişiydi jüri. Aksoy sürekli şey diyordu bana. Burada bir eksik var, burada bir eksik var, burada bir eksik var. Bir gün Gültepe'nin girişindeki TMMOB binasının en üst katında, bilirsiniz orayı. Oradan aşağı iniyoruz birlikte. Asansörün kapısında bana döndü. Bu jüriye sen otursana dedi. Şaka yapıyorsun herhalde dedim. Eve gittim ben. Ertesi sabah geldim. Düşündün mü dedi. Neyi düşündün mü dedim. Jüriye oturmayı dedi.
Tutturdu mu tutturur.
Ondan sonra yo ben sen şaka yapıyorsun diye dedim. Bence buraya sen otur dedi. Burada televizyoncu eksik dedi. Ben sandım ki Fatih Bey 13 bölüm ben o işi yapacağım. Sonra herkes beni unutacak.
Bitecek. Unutacak.
<laughs> İnsanın o kadar ya televizyonculuk yapıp bunu akıl edememesi de büyük salaklık.
Evet. Ama işte bu içeride olunca o salaklık olabiliyor.
Gerçekten salaklık.
Gerçekten anlamıyorum çünkü o yani o şöhret ne, nasıl geliyor, nasıl onları çözemiyorsun içeride olunca. Dışarıdan daha iyi görülüyor.
Ben sandım ki 13 bölüm yapacağım, sonra döneceğim, yine işime devam edeceğim. Öyle olmadı tabii.
Olmadı.
Öyle olmadı. O şöhret peşini bırakmadı.
Rahatsız oldun mu o şöhretten?
Bazen. Çünkü ben o işlerde hiç para kazanmadım. Evet. O dönem. 1 lira bile almadım. O Türkiye'yi ayağa kaldırdığım Popstar'dan tek kazandığım şey bir ayakkabıdır. 13. bölümde yapımcı bize hediye almıştı. <laughs> Bana Paciotti bir ayakkabı, Ahmet San'a bir tane Pro, hiç unutmuyorum. Ercan Bey'e de galiba müzik dinleyeceği bir şey. Hepimizin tek kazancı odur.
Kazancı oldu. O işten kimse para almadı mı?
Orada tek para kazanan Deniz Seki aldı.
Hadi neyse gel.